Bağımsız ve Özgür Haber'de Seçim 2007 özel yayınımız devam ediyor. Ben Melda Yücel, Beşir Ustaoğlu, Türk Amerikan İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Yeniden merhaba. Evet, dedik ki bizim haricimizde herkes bunu söylüyor. Çünkü aklın yolu bir, Avrupa Birliği çıpası, IMF ne olacak? Bu ikinci çıpa ve Amerika ne der? Çünkü Kuzey Irak yanı başımızda duruyor. Bu pencerelerden bakacak olursak. Bugün ortaya çıkan manşet biraz önce Melih Akur'un söylediği manşetti. Ilımlı İslam kazandı. İspanyol basını böyle bir manşet attı. Demek ki biz oradan böyle mi gözüküyoruz? O söylemler tekrar akıllara geliyor. Çünkü biz değil, onlar söylüyor. Burada Türk-Amerikan ilişkileri dediğimizde nasıl bir yola doğru girdik? 23 Temmuz sabahında ve Kuzey Irak yanı başımızda dururken.
Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişki bugünden sonra daha güçlü bir şekilde gidecek diye düşünüyorum. Zaten iki ülke arasındaki ilişkiler çok tarihi ilişkilerdir. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki hatırladığımız kadarıyla tek kriz 1 Mart 2003 tezkere krizidir.
Ama çok ciddi bir krizdi o da.
Çok ciddi bir krizdi.
Şu günleri yaşamamıza neden mi değil mi o da ayrı.
Ben çıkan sonuçtan şunu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Doğu ve Güneydoğu illerinden AK Parti'ye gelen oylarla Kuzey Irak'taki bir harekete karşı konsensus oluşacağı düşüncesindeyim. Bir hayli oy alındı. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki kriz, 1 Mart 2003 tezkere krizi Irak'tan dolayı çıkmıştı. Ben bugün Amerika ile böyle bir kriz olacağını düşünmüyorum. Ayrıca ılımlı İslam'la alakalı olarak da şunu söylemek isterim. Türkiye Cumhuriyeti bu bölgede, Orta Doğu bölgesinde, İslam dünyasında hakikaten örnek bir ülke. Ne olursa olsun nüfusunun %99'u Müslüman olan bir ülke ama anayasayla idare edilen bir düzen. Sonuçta global sermaye biraz evvel Melih Hanım'ın dediği gibi çekmekte çok başarılı. Ki bugün dünyada 2,5 trilyon kadar bir sermaye var. Nereye gideceğini bilmiyor. Türkiye Cumhuriyeti bu sermayeden, global sermayeden ne kadar Türkiye'ye çekebilirse o kadar başarılı. Ve AK Parti hükümeti 4,5 yıllık, 5 yıllık dönemde bunu başardı. Bugün borsanın yükselmesi, dövizin buralarda olması bence bir başarı. Bunu daha da iyiye, daha da yukarıya taşıyacaklarına şüphem yok. 2005 yılında gelen yabancı sermaye 8,5 milyar dolarken 2006'da 18 milyar dolar. Bunlar güzel gelişmeler. Türkiye Cumhuriyeti'nin yabancı sermaye ihtiyacı var. Ben bundan sonraki dönemde bu hükümetin bir güven oyu aldığını düşünerek daha kuvvetli olacağını düşünürüm. Ancak bir cumhurbaşkanlığı krizi olmaması kaydı şartıyla İnşallah o da olmaz.
Diyorsunuz ama Demokratik Toplum Partisi mecliste Doğu ve Güneydoğu halkı aslında AK Parti'ye oy vererek bir ölçüde parlamenter sistem içerisinde Türkiye'nin çok temel bir sorunu tabii ki Kuzey Irak ya da Kürt meselesiyle ilgili bir tavır gösterdi. Öyle değil mi? Siz de böyle söylüyorsunuz.
Bence öyle ve seslerinin mecliste olmasını istediler. Bu demokrasi ise eğer her kesimin mecliste yeri olması lazım. Bunu konuşmamız lazım. Üstünü kapatarak hiçbir yere ulaşamayız. Ben önümüzdeki bu dönem hükümetinde bunun daha rahat konuşulacağını düşünüyorum. Çünkü hem DTP meclise bir hayli sayıda milletvekili soktu, hem de AK Parti bünyesinde o bölgede oylar gerçekten çok yüksek çıktı.
Evet, aslında mecliste tartışmanın olması gerekiyor. Çünkü demokrasinin çatısı orası. Sokakta olmaması için mecliste çatışma değil de fikirlerin
Evet.
Tartışma.
çatışması, tartışma olabilir. Sonrasında hep dediğimiz o başlığa geliyoruz uzlaşma için. Şimdi Moody's diyor ki Türkiye'de yakın vadeli risk Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Biz de bunu <laughs> diyorduk zaten, onlar da bunu onayladılar. Nasıl görmek lazım? Adım adım değerlendirecek olursak bu süreci ne olabilir? Tayyip Erdoğan ismi çünkü lider olarak da tekrar bu gücünü çok ciddi anlamda güçlendirmiş durumda. Cumhurbaşkanlığı için ismi geçer mi, geçmez mi? Kim çıkar? Meclis içinden olacak ama ne olur ve bu süreç AB cephesinde ve ABD cephesinde nasıl izlenir?
Türkiye şu anda Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bence çok yakın merceği altında ve dün akşam itibariyle çıkan sonuçlardan her iki grup da memnun. Ancak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde uzlaşma sağlanamazsa ve bu süreç uzarsa benim kanaatimce ABD ve AB Türkiye'ye karşı tutumunu değiştirir. Biraz evvel söylendiği gibi kredi kuruluşlarının notları düşürülür Türkiye için ve bu Türkiye'nin önündeki dönemde çok büyük sıkıntılara sebep olur. Ben zannediyorum ki AKP bunun bilincinde ve uzlaşma sonucuyla bir cumhurbaşkanlığı seçimi yoluna gidilecek. Zaten Türkiye aylardır bununla uğraşıyor. Bugün seçimlerin öne alınmasının sebebi de Cumhurbaşkanlığı kriziydi. Buna fırsat vermeyeceğini düşünüyorum. Zaten Türkiye'nin ilerisi için de bunun böyle olması lazım.
Anlıyorum ama seçim sürecine baktığım bu seçimler çok farklıydı Beşir Bey. Bu seçimlerde politika yoktu. Ne iç politika vardı ne dış politika vardı.
Maalesef.
Bu seçimlerde hırçınlık vardı ve şu an %46'lık oy oranı vatandaş istikrar diyebilir ama Türk demokrasisi ve siyaseti adına istikrarsızlığı da getirebilir. Çünkü AK Parti bir şekliyle bu oy oranıyla mecliste ve bu dengesizlik AK Parti üzerindeki yükü de artıracaktır. Dolayısıyla Tabloya baktığımızda Cumhurbaşkanlığı süreci en önemli süreç diye düşünüyoruz ama dün siz hiç Amerika'dan dün gece konuştunuz mu?
Evet.
Bu sürece ilişkin dostlarınız var mı? Telefonlar çalıştı mı? Onu merak ediyorum ben.
Ya da ne kadar çok çalıştı?
Henüz çalışmadı. Zaten biliyorsunuz zaman farkı var Türkiye ile Amerika arasında. Henüz çalışmadı. Yalnız bugün ben dış basından aldığım izlenimlere göre dış basın sonuçtan son derece memnun. Basında yansıyan New York Times'ta, Washington Post'ta yansımalar oldukça olumlu. Türkiye'de demokrasi dediniz biraz evvel. AK Parti'nin üzerinde büyük büyük var dediniz. Türkiye'de şu anda sorgulanması gereken şey bence neden sol parti bu kadar oy kaybetti? Bence biraz bunu konuşulmak lazım Türkiye'de. İki kişiden biri AK Parti'ye oy verdi.
Haklısınız ama
Doğru, bu Türkiye gerçeği.
siz aynı zamanda bir iş adamısınız değil mi?
Evet.
Şimdi size kime oy verdiniz diye sormayacağım ama seçim öncesi gönlünüz AK Parti'nin uyguladığı ekonomik programdan belki de beyniniz farklı bir yerdeydi. İş dünyası kendini böyle tanımlamadı mı?
Aynen öyleydi. Tabii aynen öyleydi.
Sizde de öyle bir ifade hissediyoruz.
Aynen öyleydi. Beynimle gönlüm ayrı yerlerdeydi ama sonuç itibariyle şu anda Sol Parti'nin, Türkiye'deki Sol Parti'nin incelenmesi lazım. AK Parti %46.6 oy aldı. Sol Parti %20.4 oy aldı. Bunların incelenmesi lazım. İş adamları da bunu inceleyebilir, incelemeli. Politikacılar da incelemeli. Hepimiz incelemeliyiz. Evet. Ama bence biraz daha zaman lazım bunu incelemek için. Daha çok yeni her şey.
TABA da incelemeli. Siz incelemeyecek.
Tabii inceleyeceğiz. Tabii ki inceleyeceğiz.
Güzel. <laughs>